Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Sabah kalktık, Inferno Temple'a girdik. Orada kazandık. Aslında sabah e, Inferno Temple'da kayıt alacaktım ama aceleden alamadım. Bir de uyku sersemliğiyle unutmuşum. Şimdi Archdemon'a farm'a geldik. Burası boştu. Yaklaşık başlayalı bir yedi dakika falan oldu. Üzerimde bir tane Mino, bir tane de daha demin Hatred attım. Daha Radiant alamadık çünkü yeni başladık. Bir saat veya iki saat boyunca burada durmaya çalışacağız. Umarım çok fazla P K falan dönmez slotta veya K S. Böyle güzel bir farm olur bizim için. İtem atarsa zaten ben göstereceğim teker teker. İlk Radiant olarak Warrior kafalık attı. Onu da şöyle göstereyim. O da arkadaşı düştü. Hayırlı olsun. Yani Archdemon'da iki gün önce falan farm atmıştık yine. Bir şey alamamıştık. Bugün bir tane geldi. Yaklaşık kaç dakika oldu? on bir dakika falan oldu. Daha demin kayıt aldım zaten. Gayet güzel. Bir saatlik farmımızı doldurduk. Şimdi ikinci saate giriyoruz. Şöyle bir saatte gelen itemleri hemen göstermek istiyorum. Bir tane Warrior Radiant kafalık düştü. Üç tane Hatred düştü. Başka da herhangi bir şey yok. Aslında şöyle yirmi dakika falan boyunca şey yaptık. Yani sürekli tohumuna düşüp durduk. O yüzden çok fazla slotta duramadık. Yani yedi sekiz asas birlikte e, bir parti kurmuşlar. Sürekli gelip gelip durdular. Şimdi bakalım tekrardan ikinci saate başladık. Umarım bu saatte çok fazla gelmezler. İkinci saatte bakalım kaç tane Radiant atacak. Hep birlikte göreceğiz. İkinci saatimiz full P K ile geçti diyebilirim. O yüzden maalesef herhangi bir item alamadık ikinci saatte. Şimdi üçüncü saate girdik. S C'lerimizi yeni bastık. Bakalım üçüncü saatte nasıl olacak? Normalde S C'ye basmıyorduk aslında ama e, slota baskına geldikleri için mecburen basmak zorunda kalıyoruz. Üçüncü saatte de böyle hani P K çok devam ederse e, salmayı düşünüyoruz açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Artık farmı salıyoruz. Yaklaşık iki buçuk saat boyunca, hatta iki saat kırk dakika falan boyunca farm atmaya çalıştık. Bunun yaklaşık bir saat, e, bir buçuk saati falan farm attık. Yani slotta tam durduk. Bir tane Warrior Radiant kafalığımız var. Üç tane de Hatred'ımız var. Yani gerçekten çok <laughs> acayip değişik bir şey. Bir arkadaşımız yayında. O yüzden onu ghostluyorlar sürekli. Ghostladıkları için de yani slotta çok fazla duramadık maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun diyelim. Evet, uzun zamandır beklediğimiz takımızı alıyoruz artık. Biliyorsunuz bayağıdır bir e, para biriktiriyoruz Assassin Pendant için. Şöyle ticaretimizi atalım. on G B yetmiş beş M artık itemimizi alıyoruz. Hayırlı olsun bize. Yani bu parayı biriktirmek için de bayağı bir emek sarf ettik. Assassin Pendant bize hayırlı olsun. Hemen kabul edelim. Atağımıza hemen bir bakacağım. Şöyle Wolf'ümüzü atalım bir. iki bin iki yüz altmış beş oldu. Öncesinde kaçmış? iki bin iki yüz yirmi birmiş.
Tamamdır, gayet güzel. Bütün yaratıklara karşı atak bonusu veriyor. Warrior'lara karşı veriyor. Rogue'lara karşı veriyor. Magi'ye ve Priest'e karşı yüzde ikiymiş. Ha. yüzde ikilik bonus veriyormuş. Tamam, gayet iyi. Takılarımız şimdilik bu kadar. Yani daha fazlasını yapar mıyım bilmiyorum. Çünkü e, bayağı bir emek istiyor. Bugün de farm yeri olarak barayı boş bulduk. O yüzden hemen slota oturduk. Yaklaşık bir iki üç dakika falan oldu geleli. Bu arkadaşlar da umarım K S'ye oturmaz ya. Çünkü Bayer'de uzun zamandır dönmek istiyoruz. Ne zamandır slotu boş bulamıyorduk. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Birazcık grip oldum gibi bir şey. O yüzden kusura bakmayın. Biz bir başlayalım. Yani yan slot da baş. Arkadaşlar niye buraya geldi onu da anlamış değilim de. Neyse biz bir başlayalım. Bir saat içinde bakalım neler gelecek. Farm Premium seçili zaten. Bir saatin dolmasına az bir süre kalmıştı. Şöyle son iki tane de çöpümüzü de satalım. Maalesef herhangi bir şey gelmedi. Zaten şöyle bir şey. Bayel'de bir beş on dakika falan durduk. Daha sonrasında K S'ye geldiği için kutuyu alamadığımız için başka Archdemon'a geçtik. Archdemon'da da ilk başında başladık, sonra yine K S'ye geldi. Orada da kutuyu da alıyorduk da hani bir alıyorduk bir veriyorduk, bir alıyorduk bir veriyorduk. Sonra Deadlord'a geçtik. Deadlord'da da dönüyorduk. Karşıdan mage'ler geldiği için de yani bir parti. Orada da tutunamadık. Maalesef <laughs> bir saatimiz çöp oldu yani. Sağlık olsun diyelim.
Önünden geliyorlar. Tozunu bas. Master on beşini. Novan'ı aç. Yürü. Yürü. Yürü uzat. Vur. İki adım yürü. İki adım yürü. Uzat. Uzat. Vur. kırk dördünü de vur oraya. Dedek çevir hemen bir. Bunu. Novan'ı aç yürü. Sağ altı doğru vuracağız. Yürü. Yürü sağına çevir. Yürü sağına çevir. Uzat. Vur. İki, iki adım yürü bir daha vur. İki adım yürü bir daha vur ikiyi. kırk dört uzat ileri doğru. Dedek çevir. Gel. Bekle şu önünde bir tık. Bekle bekle bekle. Novan açıp yürüsene benden. Yürü.
Çıkartma.
Yürü. Kapının ağzını uzat. Vur. İkiyi de vur. Çık sonra geri.
Çok güzel on K geldi lan. Helal lan.
Aynen güzeldi.
Çık geri çık çık. Biletimiz güzel ya. Dön arkana detek oyna gel. Vur.
Oh.
Bekle ikinciyi vurma. İkinciyi vurma. Her gelsin.
Bir hel gelsin abi.
Pot basın pot basın.
Tavuğuna düştüm ya.
Lavına mı düştün?
Al abi hemen. Al hemen place'i.
Aldım.
Tavuğuna
Sağına Novan aç hazır.
Aldım aldım. Bırak.
Bekle hazır. Vur.
Ne oluyor oğlum?
Azagot T P.
kırk dördünü de vur oraya. kırk dördünü de vur. Novan aç yürü. Novan aç yürü. Uzat. Sağ uzat vur. İkiyi de vur abi. Bak bir parça adama vurdum. Çık geri şimdi çık geri.
Kaçtım.
Yürü. Yürü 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 yürü. Uzat.
Arkadan okçu.
Değiyor şu an.
Uzat.
Değiyor.
Vur. İki adım yürü bir daha vur.
Yapmayın ya.
Vurdum ben ama ölmesi lazım.
Çok götürdün kanka. Çok götürdün bizi.
Of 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 of.
Novan aç. Hazır. Vur. Destek çevir.
Sol altın temizlenmiş.
Yok yok, var daha sol altımız. Görmüyor musun?
Gene topladılar oraya.
Topladılar bak. Şurada
Bak gelsene yanıma, yanıma gel.
Vuracaklar.
Tozunu bas. Yürü benimle sağa, altını aç vur.
Geç kaldın.
Vuramadım.
Geç kaldın.
O zaman acaba.
Coşkun kapı kapı onların kapı.
Gel gel gel. Tozunu bas.
Orta bana çıktı.
Nova'nı aç. Yürü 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 yürü. Yürü önüne hazır. Vur. İki vurma, ikiyi vurma. Yürü yürü içeri, yürü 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 gel.
Ee,
Yürü gel, yürü gel. Lan,
Lan içeri gir lan.
Elinize sağlık.
çabuk.
<laughs> Elinize sağlık, Güzeldi.
sağlık.
Şeye girmiş miyiz? Girememişiz be. Daha demin şey ranktaydık. Kaç acaba? Şu an beş K vardır.
Ranktaydık, aynen. Kanka üç, üç, üç buçuk, dört K'ya yakın aldık.
İyi, elinize sağlık.
De Jeremy.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Ne yaptın?
Elinize sağlık.
Divine yerin kaldı.
S S'i aldım. Çıkışta bankanın orada bekliyorum.
Abi Jeremy'si de veriyorum değil mi sana?
Evet. Aç, aç numaranı, numara çıkıyor. Aç hazır. Hazır. Vur. Vur iki de buraya vur. Vur iki de buraya.
Aldım on. Bak güzel tuttum. Sıra sende kanki. Kür aldım.
Devam et. Vur burayı. Sağ rampaya bakıyorum. Bekle şurada ağaçta bak. E, ağaçta bekle. Meteorun var hala açık. Aç, aç yukarıya meteorunu. Aç yukarıya.
Sağda geliyor.
Aç. Vur. Vur. Vur boş ver sağa. Vur yukarıya.
Aldım.
Hadi düşsün burası.
Alamadım.
Bende Nova yoktu.
Alamadım.
Kalkma. Kalkma.
Allah cezanızı vermiyor. Vursanız zaman niye vurmuyorsunuz?
<laughs> Ben de Nova yoktu.
Abi Nova yok.
Kalkmasın biri. Yok gittiler. Geri Geliyorlar.
Tamam gel abi. Gel. Şaka.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Aç önüne gel, aç önüne hazır.
M F L.
Hazır. Hazır vur. Bak vurun, bunların düşmesi lazım artık. Hadi.
İkinci al.
Hepsinin düşmesi lazım. Tekle şimdi kalanları. Bak geri çık şimdi, geri çık, geri çık, geri çık mezarlığa doğru. Tekle şu anda kalan varyorları. Önden gene okçu mu geliyor ya? Novamız dönmedi daha ya. Gel çık.
Tamam bana bir basket çevirmen lazım.
Çık, tekle, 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 tekle.
Aldım
Adanalı falan kaldı. Tekle ölsünler. Erken vur, onlar vuracak. Vur. Vur. Vur iki de vur oraya. Vur iki de vur. Devam et ileriye, devam et. Vur açıksa diğer Nova'nın açık dön, dön şeyse vur. Çiftleme aç basmıştık. Nova'nın daha var. Çık hadi çık gel. So- sola sola sola. Sola. Aç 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 sola. Vur. Vur iki de vur.
Aldım on. Devam et. Devam et.
Vur iki de vur tamam.